Ölülerin arkasından helva vesaire gibi yiyecek maddelerin dağıtıyorlar. Bu doğru mudur? Yapılan hayrat-ı hasenat ne olursa olsun doğrudur. Ancak insanların böyle mali, bedeni yaptıkları şey doğrudan doğruya o şey ölüye gider mi gitmez mi bunun münakaşası vardır. Biz yaptığımız bütün hasenatın sevabının büyük bir kısmını veya bütününü Allah'ım sen bizim ölülerimizin ruhuna ulaştır, onları ferahnak eyle diyebiliriz. Cenab-ı Hak da ulaştırır ve mesud eder onu, rahmetinden bayıp değildir. Fakat asıl olan şey herkes kendi hayattayken hayrat-ı hasenat yapmasıdır. Fakat bizzat vefat ettikten sonra onun üçünü sayarak, yedisini sayarak, kırkını sayarak, elli ikisini sayarak bir araya gelme, bir şeyler okuma, hayrat-ı hasenat yapma bunlara gelince bunlar Müslümanlıkta yoktur, bid'attır, mısırrane yapılırsa insanlar sevap yerine günaha girmiş olurlar. Gün tayin etmeden, kırk elli iki demeden, yedi de işi bir şeye bağlamadan, kırkında şu okunur, yedisinde şu okunur, elli ikisinde şu okunur demeden, ağzına geldikçe, aklına estikçe, kıbleye teveccüh ettikçe, Allah yolunda okuyacağı, edeceği, yapacağı her şey Allah'ın lütfu keremiyle ölüye gidebilir. Fakat ibadet-ü taatta zaman, gün tayin etme, vazife keyfiyeti tayin etme bunlar Allah'a mahsus şeyler olduğu için biz ika ve ihdas etmiş olamayız. Mesela namaz kılmak ne kadar güzel bir şeydir. Ama adet haline getirsek, her zaman öğlene bir saat kala kalksak, dört rekat namaz kılsak, namaz kılarken günaha girmiş oluruz. Fakat bir gün abdest aldık, mescide girdik, bir gün abdest aldık, evimizin bir ücra yerine çekildik, bir hücresine çekildik, namaz kıldık, bundan dolayı muhafaza edilmeyiz. Belki ne zaman ibadete bir zaman tayin ederiz, bir mekan tayin ederiz ve bir ibadet şekli tayin edersek, Allah'a ve Resulullah'a ait bu keyfiyetten ötürü muhafaza ediliriz. Hatta şu ikinci kelimem dahi kaydı teemmül ve ihtiyatla ele alınması lazım. Zira Resul-i Ekrem dahi vazi şeriat değildir. O mübelliği şeriattır. Dinin emirlerine ait bütün meseleler ya doğrudan doğruya Allah tarafından telkin edilmiş, emredilmiştir veya Allah Resulü'nün kalbine atılmıştır da Allah Resulü öyle yapmıştır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hususlarda da cemaat ne kadar yanlış davranışlar içindedir. Siz sözler miyarıyla kendinize baktığınız zaman bunları açık seçik göreceksiniz.